Merhabalar sevgili arkadaşlar. Emily Perl Kingsley adında bir yazar bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Down sendromlu bir çocuğa sahip oluyor. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Hollanda'ya Hoş Geldiniz başlıklı engelli bir çocuk sahibi olmanın nasıl bir şey olduğunu anlatan bir yazı kaleme alıyor. Sizlerin de kendinden bir şeyler bulabileceğine inandığım bu yazıyı paylaşarak sizlerin yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Hollanda'ya hoş geldiniz. Bana genellikle engelli bir çocuk büyütmemin nasıl bir şey olduğunu sorarlar. Bu eşsiz deneyimi yaşamamış olanların anlayabilmeleri için işte anlatıyorum. Bir bebek sahibi olacağınızı anladığınızda yaşadığınız duygu, İtalya'ya güzel bir seyahat planı yapmaya benzer. İtalya hakkında bir sürü rehber kitap alırsınız ve harika planlar yapmaya başlarsınız. Kolezyum, Michelangelo'nun David'i, Venedik'teki gondollar, hatta İtalyanca birkaç sözcük bile öğrenirsiniz. Her şey çok heyecan vericidir. Aylar süren beklemeden sonra o gün gelir çatar. Bavullarınızı toplar, yola çıkarsınız. Birkaç saat süren yolculuktan sonra uçağınız havaalanına iner. Hostes mikrofonu eline alır ve "Hollanda'ya hoş geldiniz" der. Hollanda mı diye sorarsınız. Ne demek istiyorsunuz? Ne Hollanda'sı? Ben İtalya'ya bilet almıştım. Benim İtalya'ya gitmem gerek. Tüm yaşamım boyunca İtalya'ya gitmenin düşünü kurdum ben. Fakat uçuş rotasında bir değişiklik yapmışlardır. Hollanda'ya inmişsinizdir ve orada kalmanız gerekir. Önemli olan sizi korkunç, iğrenç ve pis bir yere, açlığın ve hastalıkların ortasına bırakmamışlardır. Sadece farklı bir yerdesinizdir. Bu yüzden çıkıp yeni kitaplar almanız ve yepyeni bir dil öğrenmeniz gerekmektedir. Ve daha önce hakkında hiçbir şey bilmediğiniz insanlar tanımak zorundasınızdır. Gittiğiniz yer sadece farklı bir yerdir. Oradaki yaşam İtalya'dakinden daha yavaş tempoludur ve İtalya kadar gösterişli değildir. Ancak bir süre orada kaldıktan sonra nefesinizi tutar ve çevrenize bir bakarsınız ve Hollanda'nın değirmenlerini fark edersiniz ve lalelerini. Fakat tanıdığınız herkes İtalya'ya gidip gelmektedir. Sürekli orada geçirdikleri güzel günleri anlatmaktadır. Ve yaşamınız boyunca evet, benim de gitmem gereken yer orasıydı. Ben de aynı planı yapmıştım dersiniz. Bu nedenle duyduğunuz acı asla ama asla dinmez. Çünkü yitirdiğiniz düş çok önemli bir düştür.
Ancak eğer tüm yaşamınızı İtalya'ya gidemediğiniz için üzülerek geçirirseniz Hollanda'nın güzelliklerinin hiçbir tadını çıkaramazsınız. Ve hikayenin ikinci bölümü. Hollanda'ya hoş geldiniz. Hollanda'ya inişimden bu yana on yıldan fazla süre geçti. Bu şehir artık benim evim. Nefesimi tutmak, yerleşmek ve alışmak, planladığımdan farklı bir şey kabullenmek için zamanım oldu. Geriye dönüp Hollanda'ya indikten sonraki ilk yıllarıma bakıyorum da yaşadığım şoku, ne kadar korktuğumu ve ne kadar acı çektiğimi tekrar hatırlıyorum. Bu ilk yıllarda planıma uygun olarak İtalya'ya geri dönmeye çalışmıştım. Ama kalmam gereken yer Hollanda'ydı. Bugün bu beklenmedik yolculukta ne kadar yol almış olduğumu söyleyebilirim. Çok daha fazla şey öğrenmiş bulunuyorum. Ancak bu, bu da bir zaman yolculuğuydu. Çok çalıştım. Yeni rehber kitaplar aldım. Yeni bir dil öğrendim ve yavaş yavaş yolumu buldum bu yeni ülkede. Planları benimki gibi değişmiş, benim deneyimimi paylaşabilecek olan başka insanlarla tanıştım. Birbirimize destek olduk ve çok özel arkadaşlıklar kurduk. Bunlardan bazıları Hollanda'ya benden daha önce inmişlerdi ve çok tecrübeliydiler. Onlar yol boyunca yardım ettiler bana. Çoğu beni yüreklendirdi. Çoğu gözlerimi bu yeni ülkenin mucize ve hediyelerini açmayı öğretti. Şefkat dolu bir topluluk keşfettim. Hollanda çok da kötü bir yer değildi. Sanırım benim gibi plan dışı gelen yolculara alışmış, zaman içinde misafirperver bir ülke konumuna gelmişti. Yıllar geçtikçe planlandığı gibi İtalya'ya inmiş olsaydım, hayatın neye benzeyeceğini merak eder dururdum. Daha mı kolay olacaktı hayat? Bu kadar ödüllendirici olabilecek miydi? Bugün içselleştirmiş olduğum bazı önemli dersleri alabilecek miydim? Bu yolculuğun çok da büyük bir gayret gerektirdiği kesin. Zaman zaman ayaklarımı yere vurup düş kırıklığı içinde ağladığım ve isyan ettiğim günler olmadı değil. Ve evet, Hollanda İtalya'ya göre çok daha yavaş tempolu ve daha gösterişsiz bir ülke. Ama bu bile beklenmedik bir hediye oldu bana. Hollanda'nın laleleri ve yel değirmenleriyle olağanüstü güzelliğinin değerini anlayınca bazı yönlerden yavaşlamayı ve daha yakından bakmayı öğrendim. Hollanda'yı çok sevdim ve ona evim dedim.
Bir dünya gezginine dönüştüm ve nerede indiğinizin hiçbir şeyi değiştirmediğini keşfettim. Daha da önemlisi yolculuğunuza kendi katacağınız anlam. Hollanda'nın ya da bir başka ülkenin size sunacağı çok güzel ve çok özel şeyleri nasıl göreceğiniz ve bunlardan ne kadar zevk alabileceğiniz. Evet, on yıldan daha fazla bir süre önce planlamadığım bir yere iniş yaptım. Ama burası tahmin edebileceğimden çok daha fazla şey kazandırdı bana. Bunun için şükrediyorum. Sevgili dostlar, her çocuk özeldir. Her çocuk sevilmeyi hak eder. Her çocuk öğrenir. Bazen aynı yolla, bazen farklı yollarla. Onları sadece var oldukları için seven anne babalar olmak arzusuyla hepiniz sevgiyle kalın.